Herkese selamlar. Yepyeni bölümle karşınızdayız. Evet, bugün Similan'a gideceğiz değil mi Enis? Similan'a gideceğiz. Similan Adası'na daha önce gittin mi?
C'est la deuxième fois. Deux.
Değil. Evet, Enis'le beraber ve ailesiyle beraber Similan'a katılacağız. Selamlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Günaydın.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, sabahın erken saatinde kaldırdık sizi.
<laughs> Aynen.
Sabahın köründe değil mi?
Daha uyumadık ki.
Similan'a katılmış mıydınız? Osman.
Efendim?
Similan'a gitmiş miydiniz daha önce?
Ben gittim ha. Önceden gitmiştim Similan'a.
Sen gittin. Evet. Mehmet, sen gitmedin herhalde değil mi?
Yok abicim. İlk defa gidiyorum.
İlk defa.
Bir bakalım böyle.
Bakalım abi, güzel bir şey olacak bence.
İnşallah.
Güzel bir tur olacak.
İnşallah güzeldir.
Enis? Sabah.
Alhamdulillah.
<laughs> Evet arkadaşlar, Fransa'dan geldiler. Beraber tura katılacağız. Kahve içtiniz herhalde değil mi?
Çok sağ ol.
Ben de size şöyle bir açık büfeyi göstereyim. Evet, burası Savonu şirket arkadaşlar. Güzel bir şirket, kaliteli bir şirket. Diğer tur şirketlerine göre biraz pahalı ama her şeyi detayına kadar düşünen bir şirket. Ve katamaranla bu tura katılacağız. Şu an information veriliyor. Biraz sonra katılacağız tura. Nisa, how are you? <laughs> Evet. Phuket'ten uzak bir nokta. Yani bir buçuk saati geçkin bir tur yapıyorsunuz. Yol uzun. O yüzden de erken alıyorlar arkadaşlar.
No, I think keep going.
Evet, katamaran demiştik. Şimdi böyle poşetleri verdiler bize. Ayakkabılarımızı koyacağız. Tur başlayacak. Hava biraz kapalı bugün. Ama yine de keyifli olacağını düşünüyoruz. Yapın kap.
Evet, tabii ki katamaranın biraz daha avantajı var speedbotlara göre. Biraz fazla para veriyorsunuz ama rahat bir yolculuk yapıyorsunuz.
Okay, everyone, you can put your belonging, your bag, your shoe under your seat. And now, please, everyone, wear the life jacket behind your seat. The police my leader has to take one photo when we depart. Everyone, today our boat has just only forty-four people. If you see something is free, you can put your belonging, your bag, your shoe on the seat, no problem.
Our boat name, okay? Everyone, let me introduce myself, my team. My name is Fernie. E R N N Y, Fernie. I'm speaking English, and this my friend. She name is Pao Pao or Vika. She is a Chinese tour guide. And everyone, please clap your for our Captain Mister Jack Sparrow. Okay, and we have the Superman, the boat boy behind the boat and in front of the boat, okay? Everyone on the boat, we have mini toilet for you, left and right hand side. But when we go outside, one hour and fifteen minutes in the sea, sometimes they have the big wave is bumping. If you need to use the toilet, please ask me first. We can slow the boat or we can stop the boat for you use the toilet, okay? So the first stop today, we are going to island number eight first. It's far from here, around one hour and fifteen minutes. Uh, everyone on the boat, we have some soft drink for you. Water, cola, Pepsi, and banana. If you need, I can take for you. And when the boat running, please everyone, don't walk, don't stand up. If you need something, please show your hand and call me. I can take for you. And now you cannot go up the second floor. You cannot go to in front of the boat. But when we go to the island, where the boat stop, where the boat parking, you can go up there or you can go to in front of the boat for take a photo. And this one we call Parrot and Duck Mouth. So we call this way Donald Duck Bay. Everyone, we have time on this island around one hour. And now you can take off your life jacket and lean on the boat. Everyone, now you see on the viewpoint the several. Now not too much people because we are the first boat. I recommend follow me, follow Vika. We go up the viewpoint first and take a photo already. And then you can relax on the beach. Because five to ten minutes later, so many, many boat and many people is coming, okay? Now not too much people. We go up there first, take a photo already, and then you can relax on the beach. Everyone, the boat cannot park here. The boat drop we off and boat go to stop outside one hour, okay? Now you can bring your belonging, your bag, your shoe, your camera, your phone, your money to the beach. Something if you don't need to use, you can leave it on the boat, no problem, okay? And if you need to smoking, for smoking area, go inside and turn right. Don't smoking on the beach. Toilet, shower room, or mini toilet, you can go inside and turn left, okay? If you need to go up the viewpoint by yourself, inside and turn left, or you can follow me. Everyone now sit down first. Capitan cannot see the engine behind. Sit down first.
大山吗？我也不穿，没事没事。
不选也可以นะ那个我也不选。Okay, everyone, hurry up, 快点快点。ฮะอะไรพี่ตา
ทำไมอะทำไมเด็กเขาอะไรอ๋อขึ้นเรือมาดิไป
เอ็นดูมันเหรอมันร้องไห้
Alright.
ร้อนจ้า
Okay.
ร้อนจ้า Mister Safety.
Uh, okay. Uh, sorry. Can I drone here?
Huh?
Drone?
You you have a paper show a national park.
Drone? Yeah, this one set. Okay. Evet. Similan'a geldik. Su efsane. Hava kötü olmasına rağmen inanılmaz bir görüntü var. Şimdi içeriye doğru geçeceğiz. Keşfedeceğiz biraz buraları. Milli Park burası arkadaşlar. Similan National Park olarak geçiyor burası. Hatta bir soracağız. Belki drone olarak da video çekebiliriz burada. National Park'a yukarıya, o meşhur manzaralı olan yere çıkıyoruz. Bu kayalıklarıyla meşhur olan Similan Adası gerçekten uzak ama hakkını veriyor. Evet, manzara noktasına geldik. Tabii ki burası da fotoğraf çekinme alanı. Yukarıdan bu manzarada fotoğraf çektirmeden de olmaz tabii ki. Evet, yukarıya doğru çıkacağız. Şimdi Nisa'yı yapacağız yukarıda. İnanılmaz derecede rüzgar da var bugün.
Thai song? Thai song, not Thai song.
What is it?
Uh, K-pop.
Oh, okay.
Yes. <laughs> Uh, yeah, K-pop.
Ja, ich wollte nur die Boote, wenn dann das da mit drauf. Das ist ja das Schöne. Das Boot.
Not fly. Evet, bir saat buradayız. Ve sigara içenler için de tabii ki ayrı bölümler yapmışlar. Yani her yerde sigara içemiyorsunuz. Drone da uçuramıyorsunuz bu arada. Sertifika falan sordular ama pek izin vermediler. Evet, güzel bir koy arkadaşlar. Zaten Phuket'te Similan'ın yeri ayrı. Şimdi biraz vaktimiz kaldı. Onda bu sulara dalmamız lazım. Buraya gelmişken bu sulara girmeden de olmaz tabii ki. Gelirken de dalgalara yakalandık. Hava biraz kapalıydı ve açıklarda bayağı bir dalga vardı.
You and me,
Okey.
I will always dream about how it will be.
Enis. Enis koş. Okey koş.
To feel your arms around me, yeah, let it sink in.
Enis koş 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 koş. Koş.
Yeah, I just let it sink in. You and me, Wonder how it feels to have you cheek to cheek. But this is not reality, oh, let it sink in. Yeah, I just let it sink, sink in.
Evet, şimdi şnorkel için durduk. Belki de şansımızla kaplumbağa bile görebiliriz. Bu efsane yalnız. Yani Tayland'da görülebilecek ender sulardan bir tanesi.
First time I saw ya, knew you were the one. Walking by so beautiful, girl. You moved like a song. I can't explain it. Your melody singing, it hit me so hard. You got me feeling like I've been dreaming. So don't wake me up. Oh baby, you're amazing. In every way, every night and day. Oh baby, you're amazing. Got me in the daze. Wanna ride with me? I'm so caught up with you. Oh la la la, oh la la la, oh la la la. Oh baby, you're oh la la la, oh la la la, oh la la la. Oh baby, you're amazing. Girl, you can have it. Whatever you want, girl. I'm giving it all. Say the word and I'll take you wherever. Paris, London, New York. It don't really matter. I just wanna have ya. Your magic is strong.
Evet, birbirinden güzel koyları dolaştırıyorlar bize. Efsane. Yani şu adanın her tarafında farklı turkuaz renklerini görebiliyorsunuz. Similan Adası gerçekten de büyüleyici. Evet, buraya geldik yine. Yine dalış yapacağız. Yine şnorkele dalacağız. Yani kaplumbağaları da gördük. Efsane rengarenk balıkları gördük. Tekrardan görmeyi istiyoruz tabii ki. Tekrardan şnorkel, arkasından da bu adadan sonra da muhtemelen yemek yiyeceğiz. Yemek molası vereceğiz bir saat. Tekrar yüzeceğiz. Ondan sonra bir ada daha, Similan turu da bu şekilde böyle geçecek. Değer mi? Tabii ki değer. Mesafe uzak ama Phuket'ten gerçekten görülmeye değer ya.
ยายพันสองก็ลงแค่สามสี่คนอะ
ลงลงไม่ลงเลย
ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมเลย
कोई तो है खुदा जिसकी दुआ से हो तुम मेरे दिल में सदा।
कोई तो है खुदा जिसकी रज़ा से हो तुम मेरे जीने की वजह।
ढूंढा था अब तक बस दो पल का चैन, तुम्हारे आने से है बेहद सुकून। चाहत हुई है तुमसे यूं बेइंतहा, बस है तुम्हारा ही हर वक्त जुनून। कोई तो है खुदा जिसकी दुआ से हो तुम मेरे दिल में सदा।
कोई तो है खुदा जिसकी रज़ा से हो तुम मेरे जीने की वजह। यूं तो कभी मैंने सोचा न था कि इस कदर हो जाएगा मुझे प्यार। जब से मिली हूँ तुमसे है ये दास्तां, खुशियाँ बटोरे ये दिल हर गम से अनजान।
ढूंढा था अब तक बस दो पल का चैन, तुम्हारे आने से है बेहद सुकून। चाहत हुई है तुमसे यूं बेइंतहा, बस है तुम्हारा ही हर वक्त जुनून। कोई तो है खुदा जिसकी दुआ से हो तुम मेरे दिल में सदा।
कोई तो है खुदा जिसकी रज़ा से हो तुम मेरे जीने की वजह।
Miang or Miang Island. This is the last of last island today, okay? But this island have special beach. They have two beach in front of the big gate beach we call Princess Beach. And behind the island, they have another beach, the small beach we call Honeymoon Beach. But now please everyone, follow me. I take you to the lunch area. Go inside and turn left. They have the table is red color. Please sit there and wait me around ten minutes and prepare your lunch for you. And after finishing have lunch, you can relax on the Princess Beach or you can walk to another beach, the Honeymoon Beach, okay? It's not far, around seven minutes for walk. Go and back around fifteen minutes, okay? Everyone, we have time on this island around one hour and fifty minutes, okay? Okay, the boat cannot come in, the boat will be off and boat go to stop outside two hours. Now you can bring your belongings, go to the beach. Something if you don't need to use, you can leave it on the boat, no problem. And for smoking area, we have two area. Go inside and turn right, or go inside and turn left, okay? And when you go inside and turn left, they have toilet, shower room, or mini seven eleven for you. Okay, everyone, the boat come back to pick me up on two forty-five, two forty-five, okay?
Evet, burada yaklaşık iki saat kalacağız. Hem yemek yeme hem de relax takılacağız. Diğer tarafta da bir plaj var. Balayı plajı diyorlar. Yani buradan yürüyerek yedi dakika gidiş, yedi dakikada dönüş. on beş dakikada ayırırsanız öbür plajı da görmüş olursunuz.
Belum belum. Belum belum. Belum. Left left left. Inside inside. Inside left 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 left. Left Andaman. Inside
Evet, böyle tabldot şeklinde yemek yemekleri aldık.
Okey.
Bakalım menüde neler varmış. Sizlere de göstereceğim.
Evet Enis abi, tavuk var, pilav var, wow, salata, omlet, bir de tom yum. Böyle herkese çanta şeklinde hazırlıyorlar. Tavanı da böyle arkadaşlar. Similan Adası'nın diğer tarafında Balayı plajı var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Böyle romantik bir koridor oluşmuş doğanın içinde, harika bir yer. Tayland'da tabii ki gelindiğinde yapılması gereken en önemli aktiviteler tabii ki haliyle ada turları oluyor. Tayland'a ilk kez geliyorsanız James Bond, Phi Phi, Similan, bu üçlü muhakkak olması lazım. Eğer denizi seviyorsanız, böyle koşturmaca da istemiyorsanız sadece iki ada, Raça ve Koral yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi Similan uzak, bir o kadar da yol mesafesi var. Yani Phuket'ten bindiğinizde Phang Nga bölgesine gidiyorsunuz. Bir buçuk saate yakın sürüyor ve Marina'dan da aynı şekilde Similan Adası'na yine bir buçuk saat civarı ulaşabiliyorsunuz. Evet, rüzgarı hissedebiliyorsunuzdur benimle beraber. Bugün hava gerçekten patlak. Yani Mart ayındayız. Bu zamanlarda böyle pek çok fazla rüzgar olmaz. Nisan, Mayıs'tan sonra yağmur sezonları başlıyor. Evet, balayı plajı burası. Denizin bu tarafı çok daha rüzgarlı ve dalgalı. Dönüş biraz sıkıntılı olacak gibi. Gelirken zaten sıkıntı yaşadık. Şu an burası aşırı derecede rüzgarlı. Yani hava güzel olsa tadı çıkartılacak plajlardan bir tanesi.
Okay, everyone, welcome back to the pier. Everyone, clap your for all to be done and clap your for yourself. Woo! Okay, everyone now please check your belongings. Don't forget anything on the boat. And don't forget bring your towel and your fins from the boat to return on the pier. And now if you feel hungry, on the pier we have one dinner for you to eat. We have some spaghetti, tuna salad, or some snacks and soft drink for you. And after you finish you have dinner, you can follow me, go to your bus, and then you can come back to your hotel. We have some we have dinner about twenty-five to thirty minutes. And now I will tell you about your bus number. Okay, hi, Miss L. Okay, your bus number two, number two. And Mister Thomas, your bus number three, number three. Your bus number ten, number ten. And Haya Lisa, your bus number eleven, eleven. Okay, if you cannot remember your bus number, you can ask me again on the pier. Everyone today, we will okay, today our uh, Savonu Travel Company and our staff on the boat, we want to say thank you very much. See you next time. Come back home, make money, and come back again. ขอบคุณค่ะ
Thank you.
Thank you very much. Bye bye. Thank you.
นี่
Thank
ขอบคุณค่ะ
พอได้รถดูนี่
Thank you. Thank you, ขอบคุณครับ Thank you.
เกี่ยวว่านะ นะครับ
ขอบคุณนะคะ
Сейчас мы есть.
Foto, foto. Talio, talio. Foto, foto, souvenir, papa.
Evet, burada da tabaklara basıyorlar böyle. Çekildiğiniz fotoğrafları. Ama evet, dönüşte de yine yemek hizmeti veriyor Savonu. Artı yine tabii kahveler falan da devam. Akşam yemeği olarak da böyle yine açık ya. Bir turun daha sonuna geldik. Nasıl geçti? Zaman? Good. Evet, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Running through the crowd on a busy street, Need to find some air in the summer heat. So how about some music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.